Merhaba arkadaşlar. Engin Jurnal'le ana habere hoş geldiniz öncelikle. Artık bir green box'ımız var. Yani ben kendimi istediğim yere koyabileceğim. Şu bugün nereye koyacağız bakalım.
Ama seyircinin gönlünü nereye koyacağın çok önemli.
<laughs> Evet, bunlar çok önemli. Yeşil perde falan gelince çalıştım dersime. Notlar aldım. Bugün futbol bölümümüzde gündeme dair birkaç konuyu konuşacağım. Bugünün konusu da gündemimize yeni oturan futbol, Türk futbolundaki yabancı kuralı. Şimdi yabancı kuralında yine bir değişikliğe gidiliyor. Buna dair haberler çıktı. Bununla ilgili yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. İsterseniz videoya geçelim. Şimdi şu anda günümüzde uygulanmakta olan yabancı kuralı iki bin on beş yılında e, devreye girmiş. Bunu not aldım. iki bin on beş yılında bu kural geldiğinde aslında bu kuralda on dört tane yerli bulunması zorunlu. Yani bir yabancı kısıtlaması değil. Yerli kuralı şeklinde zamanın Federasyon Başkanı Demirören de bu şekilde açıklamıştı. Bununla birlikte on sekiz kişilik kadroda ikisi altyapı yedi Türk olmak zorunda. Yani istiyorsan on bir yabancı ile çıkabiliyorsun. Ama ikisi altyapı yedi tane Türk yedeklerinde de olsa bir şekilde kadroda olmak zorunda. Buna ek olarak yedekte yerli kaleci zorunlu. Yani yerli kalecinin yetişmesi için ülkemizde böyle bir kural da gelmiş. Yerli kaleci bulundurmak zorunda kulüpler. Yedekte de olsa bir tane. Belli yerli sayısındaki bu şartlara uyan ve üstüne çıkan kulüplere oynattıkları oyuncu, bulundurdukları oyuncuya göre teşvik olarak kulüplere ekstra para verileceği açıklanmıştı. Yani daha çok yerli oyuncu oynatman senin için ekstra bir gelir kaynağı olacaktı. Ama bunların hiçbirini federasyon bugüne kadar aslında pek yapmadı. O zamanlar Türk futbolunda sportif direktörlük gibi bir görevde olan Fatih Terim aslında zaten e, federasyonla birlikte bu kuralları getirmişti. Sonrasında da yabancı kuralları konusu açılınca kendisi de aslında bu yerli kuralındaki teşviklerin tam olarak uygulanmadığını da belirtmişti. Şimdi bununla ilgili dünyadaki örneklerden biraz bahsedeyim. İngiltere'de şöyle şartlar var yabancı kuralı ile ilgili. Son iki yılda milli maçların yüzde yetmiş beşinde oynayacak. Yani milli takımda devamlılığı olan oyuncu olarak sadece yabancı oyuncu alınabiliyor. Bir de İngiltere'de takımların yirmi bir yaşından büyük maksimum on yedi oyuncu olabiliyor kadrolarında. İspanya'da Avrupa Birliği vatandaşlarının hepsi yerli futbolcu sayılıyor. Avrupa Birliği dışı sadece üç oyuncu olabiliyor. Ama zamanında Arda Turan e, ticari ilişkiler gereği Türkiye'de İspanya arasındaki anlaşmalarda Arda Turan da yerli statüsünde oynayabiliyordu Atletico Madrid'de. Bunu da belirteyim. Fransa'da Avrupa Birliği dışında dört oyuncu kuralı var. Almanya'da Şöyle bir zorunluluk var kadrolarda. on iki tane Alman, yedi tane de altyapıdan futbolcu bulunma zorunluluğu var. İtalya'da ise her sezon Avrupa Birliği dışından bir sezonda sadece iki tane oyuncu alınabiliyor. Böyle bir kural var. Yani bu kural aslında zaten e, İtalya futbolu son yıllarda biraz daha geri kalmış bir kulüp, e, futbol ligi. Juventus dışında e, yurt dışı başarısı, Juventus dışında ligde şampiyonluğu oynayan takım sayısı çok az. Bununla ilgili de zaten kulüplerden bu futbolun geri kalmışlığı ile ilgili bir şikayet de var. E, zaten milli takımda son turnuvada başarısız oldu. Yani aslında bu kuralı uygulayan, en katı uygulayan ülkelerden biri. Ama onlar da zaten biraz lig olarak da geride kalmış durumdalar. Yaptığım bir e, araştırmaya göre bulabildiğim bilgilerde e, bu kural iki bin on beş yılında geldi. Yani iki bin on beş yılından sonraki beş yılda Türkiye'den yurt dışına tam yirmi dört tane futbolcu transfer oldu. yirmi dört futbolcu Türkiye Ligi'nden yurt dışına gitti. Bundan önce bin dokuz yüz yirmi bir yılından iki bin on beş yılına kadar, yani doksan dört yılda toplam sadece kırk futbolcu gitmişti. doksan dört yılda kırk, beş yılda yirmi dört futbolcu gitti. iki bin on dört yılında bu kuraldan hemen önce milli takımımızın stoper ikilisi Mehmet Topal, Semih Kaya'ydı. iki bin ikiden beri Dünya Kupası'na, iki bin sekizden beri Avrupa Şampiyonası'na da katılamıyorduk milli takım olarak. iki bin yılından beri de Türk futbolunda Avrupa'da herhangi bir başarımız bulunmuyor. Şimdi iki bin on beş öncesinde biz hep yabancı kurallarıyla geçirdik. altı artı iki artı iki, sekiz artı iki artı iki. Yani bunlarla herhangi bir başarı elde edemediğimiz ortada. Yani doksan dört yılda biz sadece kırk futbolcu yurt dışına göndermişiz. beş yılda bu sayıyı yirmi dörde çıkarmışız ki bunların birçoğu, buraya notlar da almışım. Bonservis bedelleri rekorlar kırıldı. on beş milyon euro, on altı milyon euro, on bir milyon euro, yirmi iki milyon euro gibi çok yüksek meblağlara transfer oldular bonservis bedeli olarak. Yabancı sınırının şu anda Türk futbolunda katkısının ne olduğunu federasyon yetkilileri, Kulüpler Birliği bir açıklaması gerekiyor. Şu andaki milli takım turnuvaya katıldı. Başarılı gidiyor. Tarihinde en başarılı dönemlerinden bir tanesini geçiriyor. Hem futbol olarak hem puan olarak. Gruplarda neredeyse gol yemedik. Çok başarılı bir savunmamız var. Stoper'de orta sahadan devşirme Mehmet Topal'ın oynadığı stoperden yabancı kuralı değiştiği günden bugüne yüz milyon euroluk neredeyse bir stoper hattına kavuştuk. Dünyada sınırlamayla başarılı olan bir ülke örneği yok. Hem milli takım hem kulüpler bazında. Dünyada belli sınırlamalara örnekler verdim. Ülkemizde de hem bu yerli oyuncu oynatmaya ekstra para verilerek bir teşvik. Bu devam edebilir. Buna ek olarak belli bir yaş üstü. Bu gündemdeymiş ama örnek veriyorum otuz yaş üstü yabancı sadece bir tane alabileceksin, iki tane alabileceksin. Bu aldığında Son iki yıldır milli takımlarda İngiltere'de olduğu gibi yüzde ellisinde olur bizde. yüzde kırkında olur. Oynamış olma zorunluluğu. otuz yaşın altındakilerde de belli bir milli takım performans zorunluluğu, belli bir bonservisin altında zorunluluğu gibi zorunluluklar getirilebilir. Altyapıdan oyuncu bulundurma zorunluluğunun şartları biraz bug'ı bulunabiliyor. Yani hatası bulunabiliyor. Alıyorsun altyapını, oradan yukarı çıkartıyorsun. Bunda altyapıda örnek veriyorum üç yıl kendi akademinde bulunmuş olması gibi altyapıdan oyuncu zorunlulukları getirilebilir. Bunların sayısı arttırılabilir. Yani üç tane altyapıdan sekiz tane Türk oyuncu, gelen yabancıların otuz yaşının üstünde sadece bir tane alabileceğin. Bu da milli takım maçlarının yüzde kırkında oynamış kaliteli bir otuz yaş üstü yabancı olacak. otuz yaş altındakiler de milli takımlarının eğer yirmi iki yaşının üstündeyse, örnek veriyorum, yirmi bir yaşının yirmi iki yaşının altındaysa hiç milli takımda oynamazsan da alabilirsin. yirmi iki yaşının üstündeyse milli maçların en az yüzde kırkında, yüzde yirmi beşinde, yüzde otuz beşinde bu sayı ayarlanır. Oynamış olma zorunluluğu ve belli bir bonservis sınırı getirilebilir. Finansal fair play'e de uymaları açısından. Yani bu şartlarla bir yabancı sınırlaması çerçevesi getirilebilir. Şu andakinin illa değiştirmek istiyorlarsa. Onun dışında bence şu andaki gündeme gelen sınırlamanın getirilmesi sadece yeni Tarık Çamdallar, yeni yatarak para kazanan Türk futbolcular kazandırmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Yani bir Türk futbolcu sırf Türk kontenjanı olduğu için, yani kadroda yabancı sınırlamasından dolayı oynaması gereken Türk futbolcular olduğu için kadroda bulunan Türk futbolcular oluyor. Yani gelişime kapanıyor. yirmi yaşındaki bir Türk futbolcu zaten Türk zorunluluğu olduğu için ve oynatma zorunda olduğu için büyük kulüpler parayı veriyor. Bu yirmi yaşındaki oyuncuyu alıyor. yirmi yaşındaki oyuncunun da zaten Türkiye'de büyük kulübe geldiği, hedeflediği kulübe o yaşta geldiği için herhangi bir kendini geliştirme hedefi kalmıyor. Diğer durumda yurt dışına gidiyor. Yurt dışına zaten direkt büyük kulüple gidemiyor. Yani bir sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf kulüplere gidiyor. Bu noktada zaten yurt dışındaki futbol kültürünü aldığında gelişime daha açık oluyor. Yani bu noktada herhangi bir hedefi kalmayan futbolcu yaratmaktansa yurt dışına gönderilen ya da büyük kulübe gelmek için küçük kulüpte hedefi devam eden futbolcular yaratmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Yani bu yüzden açıkçası zaten bütün konuşmalarımdan da anlayacağınız üzere yani yabancı sınırına karşı bir futbol severim. Yani umarım e, bu şekilde bir kural gelmez ama gelecek gibi gözüküyor. sekiz artı iki artı iki gibi bir kural gelecek gibi gözüküyor. Bakalım gelirse Türk futbolunda bu videodan sonra bu kuralın geldiğini düşünün. Bir beş yıl içinde bakacağız. Hangi Tarık Çamdallar, hangi yatarak para kazanan oyuncular karşımıza çıkacak. Onu da göreceğiz. Umarım gelmez bu kural. Benim yorumlarım bu şekilde yabancı kuralıyla ilgili. Gündeme dair konuşacağım, yorum yapmak istediğim başka konular olursa da yine böyle bir video çekebilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.